Arkadaşlar, bugün size güvercinimi göstereceğim. Bir tane göstermiştik ama onun daha çok 6 tanesini göstereceğim. Hadi gelin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kafesi burada. Kutuya koyup koymak isterseniz hadi verin bizde.
Koltuğa getirmem koltuğa.
Aşkım.
Bir tane getir ilk önce.
Bakın arkadaşlar. İşte böyle bir sürü güvercinlerimiz var.
Koy koltuğa. Dur, ışın yanına git. Işın yanına git. Hepsini bir bir birer birer gösterin. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu birinci. Salabiliriz.
Lan şeyin yanına git kuş. Ha. Tamam.
Saldık. Bu bir. İkincisini gösteriyoruz. Evet. Siz ona bakabilirsiniz. Ben ikincisini çıkartana kadar. Aşkım.
Gel.
İkincisi de bu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi paçalı, saçları da güzel.
Ama onu da ışın yanına göster.
Bakın arkadaşlar. Atıyoruz bunu da. Bu da geçsin. Her şey, bütün kuşlara bakın. Ben burada kuş çıkartacağım da. Gel bakalım. Bir tane de bu var arkadaşlar.
Onu da at.
Gördüğünüz gibi paçalı. Taklacı güvercin almadık ama siyah da hiç almadı. Bu azıcık siyah benziyor. Hadi bakalım. Bak bu üç oldu arkadaşlar. Bir tane altı, iki tane, beş tane falan daha gösteriyoruz arkadaşlar. Sonra bakmaya devam edin onlara. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da var. 3, dördüncüsü, bunu da salalım. Evet, 4 tane, 2 tane daha var. Bunları da gösterelim hadi. Hadi şimdi. 3 tane daha varmış arkadaşlar. 2 tane sanmışım. Bakın arkadaşlar, bu tas da yani titriyor ama şunun ayakları karşı titriyor.
Tamam, ters çevirme, günah. Yavaş.
Hadi bunu da uçuralım. Bu bizim arkadaşlar. Bu da bizim değilmiş. 2 tane kaldı. Hoppa. Gel. Aşkım cücük olur.
Arkadaşlar tabii siyah almak da istedik. Beyazları güzeldi. Siyahları bir de hepsi erkekti. Bunları kız yumurta yapmak için aldık.
Bakın arkadaşlar. İşte. Bunu da salalım.
İşte arkadaşlar. Bunu da yere atalım şöyle. Evet.
Bir tane daha kaldı.
Son bir tane kaldı arkadaşlar. Sonra videomuza devam etmeye başlayalım. Hadi. Hoppala. Aşkım gel. Aşkım aşkım gel.
Oğlum insan güvercinlere aşkım der mi?
Konuşmayı öğreniyorlar. Bu da böyle diye sesler çıkartıyor.
Bu da erkek.
Arkadaşlar. Bu da erkek. Şöyle göstereyim. Bunu da salalım artık. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone ol.
Abone olmayı da unutmayın. Hadi bay bay.